Şimdi e, <clears throat> mesela Özgür Özel hiçbir şeyi görmüyor. Sadece yalan demekle yetiniyor.
İftira ve yalan.
Belgeler yayınlanıyor. Az önce senin söylediğin İstaç Yönetim Kurulu Başkanı Ziya Gökmen Togay ve İ B B Boğaziçi İmar Müdürlüğü'nde görevli Yakup Öner de itirafçı oldu. V I P, e, V I P Yakup senin e, gündeme getirmiştin.
Evet. V I P Yakup. V I P Yakup deyip geçme. İstanbul'daki bütün büyük lüks inşaatlar. Yani en ne denir? Kademe kademe ayırdı.
Hı hı.
Birinci sınıf, orta sınıf, alt sınıf. En üst tabaka.
Avantgard.
<laughs> Avantgard neyse. Boğaziçi ekseninde, Boğaziçi müdürünün daha üstünde bir pozisyonu. Danışman ya.
Diyor ki, kim diyor? Ee, Togay. Yaklaşık bir buçuk yıl kadar önce İ A, yani İstanbul Yatırım Ajansı şeklinde bir ajans kuruldu. Altı koordinatörlük birçok personeliyle bu ajansa devroldu. Resmiyette burada gözükmese de burada çalışan bir kısım personel de işlerine burada devam etti. Bunun resmiyete dökülmesinin sebebi İ B B içerisinde gayri resmi olarak yürütülen ihale kontrol sürecinden ben dahil birçok kişinin rahatsız olması, yürütülen sürecin hukuka uygun olmadığını dillendirmesinden kaynaklandı diyor.
Bu ne demek şimdi? <clears throat> Birinci numarada adam bunu söylüyor.
Bir başka çatı kurmuşlar, ihaleleri başka bir çatı altında yürütmüşler.
Evet. Başka.
Paralel belediye.
Evet abi.
Paralel, be-, bravo, paralel belediye.
Paralel belediye kurmuşlar ya. Baya yani bir şirket gibi, adam kendine şirket gibi orayı istismar etmiş.
Bu e, V I P Yakup, Mahmut abinin e, V I P Yakup'u da diyor ki, Boğaz'a nazır yalı ve villalar için verilen tadilat, güçlendirme ve onarım ruhsatlarında büyük bir yolsuzluk ağı olduğu, ruhsatların karşılığında kreş yapımı altında rüşvet alındığı, efendime söyleyeyim, bu ancak kreş projesi zamanla doğrudan nakit rüşvete dönüştüğü,
Yani bu işin en basit tarafını anlatıyor. Şimdi ben sana söyleyeyim. Asıl büyük firmalardan ne alındı oraya baksınlar.
e,
Nerelerden nerelerden abi?
Büyük büyük olaylar var.
Evet.
diyor ki iddialara göre e, bu Öner'in Öner iddialara göre Öner diyor ki bunun başında Ekrem İmamoğlu ve Fatih Keleş vardı diyor bu işlerin başında.
Öner'in söylediklerini söylüyor. Evet.
Gerçek yönlendirici ve karar verici bu ikisiydi diyor.
Tamam.
Ee, Ekrem İmamoğlu e, bana yüz bin dolar verdi diyor yılda.
Veriyormuş. Yılda diyor onu.
Ara, e, aracısız olarak elden aldım. Kaynağını sormadım. Bu gayri resmi bir maaştı diyor ayda.
Ayda mı veriyor bunu?
Tabii gayri resmi bir maaştı.
Ha aydaysa tamam. Yani aydaysa aldığı şeye uyar.
yüz bin dolar.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra
Rakamlar on milyon dolardan. Gaffar Bey öyle basit laflardan söz etmiyorum.
değil. Ee, bazı iş
Yani otuz kırk milyon elli milyon dolarlık işlerden on milyon dolar alıyor.
Evet evet. Çok büyük bir soygundan bahsediyoruz. Çok büyük bir soygun.
bazı iş insanlarının talepleri İ B B'de bürokratik engellere takılınca devreye İmamoğlu girdi. beş yüz altı yüz bin dolarlık bir kreş yapılması istendi. <laughs> beş yüz altı yüz bin dolarlık kreş. Ancak kreş projesi zamanla doğrudan nakit rüşvete dönüştü. Yakup Öner iki bin yirmi bir yılında iki lüks araçla eşine Sarıyer'de dubleks daire aldığını, tüm sistemin bu menfaat düzeniyle döndüğünü itiraf etti. Ee, tadilat için milyonluk ödemeler, ruhsat karşılığı para, direkt İ B B yönetimiyle bağlantılı rüşvet zinciri. Ali Nuhoğlu da diyor ki Zafer Keleş'e yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi ikide altı yüz kırk bin dolar verdim. Kaydı da şudur, belgesi de budur, dekontu da budur diyor mesela. Tamam mı? Buna benzer şeyler. Yani tüm bunların yaşandığı Cumhuriyet Halk Partisi'nde kayyum meselesi, e, butlan meselesi, biz orayı hiç konuşmuyoruz. Bazıları da böyle söylüyor. E, Silivri sakinlerinin ziyadesiyle işine geldi. Kendileri gündemden düştü.
Hı.
Bilerek, tamam mı?
Ha tabii o da var. Yani o da doğru. Evet.
Bilerek yani bunun böyle abartılması, kanırtılmasının sebebi bu. Kemal Kılıçdaroğlu da işin içinde diyen de var.
Yani bütün bu yolsuzluk hikayelerin üstünü örtelim diyorsun. Kayyum üzerinden ya da Mutlan üzerinden bir siyasi tartışma açalım.
Evet. Evet.
Ben ikisinin de birbirine bağlantılı olduğunu düşünüyorum.
Tabii az oradan az oradan şu kadar buradan yani böyle bir şey hikaye.
Böyle düşünüyor olmaları yetersiz. Evet. Yani değil. Onların siyasetini de çok önümüzdeki süreçte çok etkileyecek. Bak siyasi fotoğrafın da değişeceği bir sürece giriyoruz. Yani C H P'nin alacağı pozisyon, <clears throat> Dem'in bu, bu saatten sonra nasıl bir rol üstleneceği, nasıl bir partiye dönüşeceği, bütün siyasi fotoğrafı da değiştirecek. Çünkü burada buradan bir sonuç çıkarsa, hukuki bir sonuç çıkarsa onun siyaseti etkilememesi mümkün değil. Ne kadar inkar edersen et. Sonuçta bir İSKİ bunun, bu söylenenlerin onda biri değildi. Onun bedelini çok ağır ödedi C H P.
Evet ya, eski bir şey değildi yani.
Şimdi bu onda biri olmayan bir şeyin on katını, yirmi katlı bir olayla karşı karşıyayız. Bunun siyasi bedeli olmayacak. Ne derlerse desinler. Bütün bu gerçek, olay toplumun gözü önünde gerçekleşiyor ve C H P siyasetini çok derinden sarsacak. Hiç kendilerini kandırmasınlar. Ha Kemal Bey gelir Daha makul, geçmişte yaptıklarının da biraz farklı bir siyaset izler mi? Ben çok emin değilim ama öyle bir ihtimal de var. Çünkü son tweetlerine falan bakınca daha kucaklayıcı, daha sanki ders çıkartmış bir siyasi aktör görüntüsü veriyor. Türkiye'nin çok temel meselelerine, hani demin konuştuğumuz ya da Muharrem İnce'nin o sözünü ettiği işte Azerbaycan'dan Libya'ya uzanan Akdeniz'deki işte mavi vatan meselelerinde biraz daha farklı bakmaya çalışan bir aktör olma ihtimali de var. Toparlar ve sakin bir limana götürür mü partiyi? Göreceğiz.
Şimdi
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.